Sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar merhaba. Mart ayı aylık burç yorumlarınız için kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle altı Şubat gecesi ülkemizde yaşanan depremde kaybettiğimiz tüm canlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Allah bir daha bu tür felaketleri bizlere yaşatmasın. Sevgili yengeç burçları, sizleri çok bekletmeden hemen burç yorumlarınıza geçeceğim. Ben burcunuzu anlatırken sizler de videoda beğen butonuna basar ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız aramızdaki alma verme dengesindeki enerji akımını aktive etmiş olursunuz. Ve böylelikle birbirimize daha çok pozitif enerjimizi gönderebiliriz. Sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar, yedi Mart'ta Başak Burcu'nun on altı derecesinde sizlerin de üçüncü evinizde dolunay meydana gelecek. Üçüncü ev hayatınızı, kardeşlerinizi, yakın akrabalarınızı, yakın komşularınızı ve yakın arkadaşlarınızı da anlatır, iletişiminizi anlatır. Dolunay zamanı arkadaşlarınızla ya da yakın akrabalarınızla aranızda tam da sonuçlandıramadığınız konular varsa bu konular gündeminize gelecektir. Yarım bıraktığınız konuları artık tamamlama zamanınız olabilir. Zihniniz uzun zamandır bir düşünceniz varsa bu düşüncede de bu konu üzerinde de artık kararlarınızı net olarak verebileceksiniz. Çevrenizdeki kişiler bu tür kararlarınızla alakalı sizden haberler duyabilirler. Yakın çevrenizde, yakın arkadaşlarınızdan, yakın akrabalarınızdan da onları ilgilendiren konular üzerinde sizlere haber gelebilir. Ha, Dolunay'ın bu şekilde de etkisi olur. E, ticaretle uğraşan yengeç burçları ise yaptıkları ticaretle alakalı bir karar vereceklerdir yine bu dolunay zamanında. Birçoğunuz yeni sözleşmelere, yeni anlaşmalara imzalar atabilirsiniz. Bazılarınız ise yeni bir araç alımı veya araç satımı ile ilgili gündemleri olabilir. E, ya da aracınızın bakımıyla ilgili e, bir sıkıntınız, bir probleminiz vardır. Onu çözebilirsiniz, artık o sıkıntı ortadan kalkar. Veya eğitimle uğraşıyorsanız eğitimle ilgili gündemleriniz de yine dolunay zamanı gün yüzüne gelebilir. on yedi Mart'ta Venüs Boğa Burcu'na, sizin de on birinci evinize geçiş yapacak. Venüs Boğa Burcu'nun yöneticisi burada çok keyifli. Kariyerinizle, iş hayatınızla ilgili yapacağınız görüşmelerde sizin için çok güzel bir zaman dilimi. Hayata karşı olan beklentileriniz, ümitleriniz var ya, işte onların daha çok yeşerdiğini, onların size daha çok yaklaştığını fark edebilirsiniz. Bu dönem içinde daha sosyal olacaksınızdır. Yaşadığınız hayatın çok daha keyfini çıkarabilirsiniz. Çünkü umutlarınıza yaklaştığınızı gördükçe yaşam enerjinizin de arttığını göreceksiniz. Venüs aşk ve para konularını anlatır.
yirmi Mart yirmi üç Mart arası beklediğiniz bir maddi kaynak, bir e, hak ediş, maddi bir gelir varsa bu dönemde elinize geçebilir. Aşk hayatınızda yeniden hareketlenmeleri de görebilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda yine güzel haberler alabileceğiniz ya da güzel sözleşmeler yapabileceğiniz bir zaman dilimidir. yirmi bir Mart'a kadar Güneş ve Merkür Balık burcunda, sizlerin de dokuzuncu evinizde olacaklar. dokuzuncu ev uzakları, uzun yolculukları, yabancı ülkeleri, felsefi düşüncelerinizi, inançlarınızı ve akademik konuları anlatır. yirmi bir Mart'a kadar sanki kendi hayatınızı sorgulayacaksınız. Dünya bakışınızı, kendi görüşünüzü, sanki kendinizi bu konularda sınar ya da sorgular gibi olabilirsiniz. Birçok yengeç burcunun ise yurt dışı ile alakalı gündemleri olacaktır. Yurt dışı ile ticaret yapıyorsanız orayla ilgili bir girişiminiz olur. Yurt dışındaki tanışlarınızdan haber alabilirsiniz. Veya sizi ziyarete gelebilirler veya siz yurt dışına gitmek isteyebilirsiniz. İşte vize işlemleri, müracaatlar gibi e, gündemleriniz olabilir. Yani yurt dışını ilgilendiren konularla alakalı gündemleriniz olabilir. Bazı yengeç burçları ise akademik konularla, yüksek eğitimle ilgili en önemli gündemlerinin zamanıdır. Buralarda bir haber alabilirsiniz. Buralardaki çalışmalarınız daha bir yoğunlaşabilir. Bu konularla ilgili Merkür size burada güzel destekler gönderiyor. İletişiminiz gayet güzel. dokuzuncu ev ayrıca mahkemelerle ilgili konuları da anlatır. Mahkemeleri veya davaları olan kişiler de bu konularla ilgili bir haber alabilirler. Ayrıca dokuzuncu ev konularının içinde eşinizin akrabaları da var. Onlardan da bir haber alabilirsiniz ya da onlarla olan iletişiminizde bir hızlanma görülebilir. on Mart yirmi Mart arası Güneş-Neptün kavuşumu var. Güneş bizim yaşam enerjimiz. Fakat burada Neptün Güneş'in enerjisini düşürdüğü için e, dolayısıyla sizin de enerjinizde düşüklük olacaktır. Kendinizi böyle sisli bulutlar içinde hissedebilirsiniz. E, Mart e, yirmi e, ile on Mart arasında kendi içinizden hiçbir iş yapmak gel, isteği gelmeyebilir. Kendi kabuğunuza çekilmek isteyebilirsiniz. Yani etrafınızda olup biten olaylar da sizi çok da memnun etmez ya da çok da enterese etmez diyelim. O görüşte olacaksınız. Sizdeki enerji düşüklüğü fiziksel sağlığınızı da etkileyebilir. Onun için kendi fiziksel sağlığınıza dikkat edin ama e, Güneş aile büyüklerimizi de atalarımızı da anlatır. Burada aile büyüklerinizin sağlığı da dikkat çekiyor. Onların sağlığıyla ilgili konulara da dikkatli olmalısınız. Hedefleriniz, hayallerinize doğru yürümek istiyorsanız bu dönem içerisinde e, Neptün sizi biraz yanıltabilir ve hedeflerinizi şaşırtabilir.
Ani kararlar vermeyin. Başkalarının size işte sen yaparsın, sen becerirsin, hadi bunu da yap demesi gibi böyle sizi yönlendirecek sözlerin etkisinde kalmadan sakin, kararlı düşünerek hareket edin ve acele etmeyin sevgili yengeç burçları. Çünkü hedef şaşırması olur. Ve bu hedef şaşırması da sonra size bir üzüntü getirebilir. Bu kavuşum dokuzuncu evinizde olduğu için dokuzuncu ev konularınız biraz önce saydığım konularla ilgili yanılmalar da yapabilir. Okullarla ilgili gelecek haberlerle e, daha bir etkilenebilirsiniz. Yalan haberler gelebilir ya da yukarıda bahsettiğim konularla alakalı. Örneğin eşinizin ailesinden bir haber gelir ama bu haberin daha sonra çok da doğru olmadığını ya da çok da önemli olmadığını görebilirsiniz. Ee, onun için sakin, sabırlı, haberlerin doğruluk derecesini araştırın ama e, kendinizi birdenbire böyle gelen her habere de atak olarak atmayın. Sanatsal bir yönünüz varsa burada güzeldir. Güzel etkiler alırsınız. Daha çok ilham verir yaptığınız sanatsal işlerde de güzel eserler ortaya sergileyebilirsiniz. Ee, Güneş Aslan Burcu'nun yöneticisi sizin de ikinci evinizde. Demek ki ikinci ev konularınızda da ikinci evin konuları arasında e, harcamalar geliyor. Aman on Mart yirmi Mart arası harcamalarınıza çok dikkat edin lütfen. Gereksiz harcamalar yapmayın ve yaptığınız alışverişlerde çok dikkatli olunuz. Çünkü e, kandırılmalara, do- dolandırılmalara açık olduğunuz bir zaman dilimidir. E, aldığınız şeyin ya sonra çok pahalıya size mal olduğunu görürsünüz veya çok da istemediğiniz bir şeyi almış olduğunuzu fark edersiniz. Bu da size pişmanlıklar getirir. Bu dönem içerisinde e, hırsızlıklar, dolandırıcılıklar, kandırmalar çok olur. Lütfen bu konularda çok dikkatli ve tedbirli olun. Sakinliğinizi elden bırakmayın sevgili yengeç burçları. E, ayrıca kariyer hayatınızla ilgili bir haber gelir. Aniden heyecanlanırsınız, sevinirsiniz e, falan, böyle çok da gözünüzde büyütmeyin gelen haberi. O gelen haberin de çok da önemli olmadığını ya da sizi sevindirecek kadar olmadığını da anlayabilirsiniz. Onun için her şeyin doğrusunu öğreninceye kadar sakin ve sabırlı olunuz. yirmi bir Mart'ta Güneş ve Merkür Koç burcunun sizin de onuncu evinize geçiş yapıyorlar. Tam tepe noktanızda kariyer ve iş hayatınızda şahane bir gökyüzü görüntüsü var. Size güzel destekler geliyor. yirmi bir Mart'tan itibaren kariyer hayatınızda pırıl pırıl parlıyorsunuz. Yeni iş teklifleri alabilirsiniz. Yaptığınız işle daha çok tanınabilirsiniz. Kariyerinizde atak yapacağınız bir zamandır. Kariyerinizi ilgilendiren güzel haberler alabilirsiniz o dönemde. Çevrenizdeki kişilerin takdir ve beğenileriyle E, gündem sizin olacak. onuncu ev ailevi konuları da anlatır. Ailenizden gelecek haberler de e, bu dönem içerisinde e, size ulaşacaktır. Bir de bazılarınızın şöyle bir durumu var. Nikah ya da nişan akdi yapabilirler. Güzel anlaşmalara imzalar atabilirler. Yani kısacası yirmi bir Mart'tan sonra her şey sizin için pırıl pırıl ve gökyüzünde çok güzel destekler var. Sevgili dostlarım, Mart ayı burç yorumunuz için söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım güzel bir Mart ayı geçirirsiniz. Sizlerle bir sonraki videoda da görüşünceye kadar hepinize sağlıklı günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.